Bugün e, sabah saatlerinde e, Odessa'da bir patlama oldu. E, füze saldırısı olduğu şeklinde bilgiler aldık. Ve bunun üzerine biz e, zaten temasta olduğumuz Ukrayna Savunma Bakanı Reznikov'la ve Ukrayna Altyapı Bakanı arkadaşımız e, Kubrakov'la e, telefonla görüştük, konuştuk. Gerekli bilgileri aldık. Oraya bir e, füze saldırısı olduğunu ifade ettiler. Bu füze saldırılarından bir tanesinin oradaki silolardan birine isabet ettiğini, diğerinin de siloya yakın bir bölgeye düştüğünü ve fakat burada önemli olan rıhtımların yükleme e, kapasitesinde ve kabiliyetinde herhangi bir olumsuzluk olmadığını, oradaki faaliyetlerin devam edebileceğini ifade ettiler. E, bunun yanı sıra Rusya ile yaptığımız temasa da Ruslar kesinlikle bu saldırıyla alakaları olmadığını, konuyu e, çok yakından ve ayrıntılı bir şekilde incelediklerini de bize belirttiler. Bu tahıl sevkiyatıyla ilgili dün yaptığımız anlaşmadan hemen sonra böyle bir hadisenin meydana gelmesi gerçekten bizi de endişelendirdi. Bundan biz de rahatsız olduk. Fakat biz e, orada dün yaptığımız anlaşmadaki e, yaptığımız e, mutabakatta, vardığımız mutabakattaki sorumluluklarımızı yerine getirmeye devam ediyoruz. Ve biz e, tarafların e, sükunetle, sabırla, e, buradaki e, sakin bir şekilde işbirliğine devam etmelerinden yana olduğumuzda yine görüşmelerimize dile getirdik. Uygulamalara bir an önce, uygulamaya bir an önce başlanmasının e, bütün e, dünya kamuoyunun da beklentisi olduğunu, zaten bu görüşmelerin başlamasıyla dahi fiyatlarda e, uzmanlar tarafından ifade edildiğine göre bir düşüş olduğunu zaten tespit edildiğini, bunun devam etmesi gerektiğini, dolayısıyla buradaki insanların, bunu bekleyen insanların rahatlaması bakımından, bu gıda ihtiyacının karşılaması bakımından da insani bakımdan çok önemli olduğunu da yine konuşmalarımıza karşılıklı olarak ifade ettik. Bizim e, e, Ukrayna, Rusya ve Ukrayna'yla koordinasyonumuz, temasımız e, devam edecek, devam ediyor. Bizim dün hal böyleyken dünkü e, toplantı sırasında imzalanan mutabakat muhtırasında bize düşen sorumluluklar neyse bunları yerine getirdik, getirmeye devam edeceğiz. Bu çerçevede yine dünkü mutabakatın gereği olarak Müşterek Koordinasyon Merkezi'nin çalışması için dünden beri yaptığımız çalışmalar e, sonuçlandı. E, Birleşmiş Milletler temsilcisi dahil Rusya ve Ukrayna temsilcileri şu anda e, Türkiye ile birlikte bu Müşterek Koordinasyon Merkezi'nde çalışmaya başladılar. Bizim temennimiz, dileğimiz e, bu ve benzer olayların süratle bir tarafa bırakılarak mutabakat muhtırasında vardığımız mutabakat doğrultusunda bu çalışmaların uygulamanın başlaması. Şu anda biz e, olayı yakinen takip ediyoruz ve e, temaslarımızı sürdürüyoruz. Temennimiz, dileğimiz o mutabakatta belirtildiği üzere bu e, çalışmaların e, istendiği şekilde devam etmesi yönünde.